Merhaba, uzun bir aradan sonra video çekmeye tekrar başladım. Bu arada tabii ki boş durmadım. Şu karşıda da görüyorsunuz iki tane kağıt ipten çanta ki üçüncüsü yolda. Zaten onun videosunu çekeceğim bugün. Şimdi bunlar ana hatlarıyla bitmiş durumda. Buraya tabii ki sapları yapılacak. Onu da daha sonra çekip göstereceğim. Bunun modeli arkadaşlar buna benzer, daha doğrusu modeli ben Penti'de görmüştüm. Penti'nin böyle bir çantası vardı. Tabii birebir değil, bu renkleri olsun, motif olsun biraz değişiklikler yaptım. Neden iki tane ve üçüncüsü yapılıyor? Bunlar arkadaşlar dostlarım istediği için onlara sipariş olarak yapıyorum. Bunun videosunu da size çekeceğim. Gördüğünüz gibi masanın üzerinde şurada yapılmış motifler. Bunların kağıt ipten motiflerini tabii ki yapıyorum. Kağıt ip olduğu için de birazcık zahmetli oluyor. Biraz sert kağıt ip çünkü bunu yumuşatıp örenler de var ama ben tam onu bilemediğim için bu şekilde yapmaya başladım. Toplam 16 tane motif gerekiyor. 8 tane ön tarafa, 8 tane arka tarafa olmak üzere. Şöyle yavaşça video motif yapımına şöyle geçeyim. Onun nasıl yapıldığını sayılarıyla size anlatayım. Şimdi şöyle bir halka yaptım. Halkanın etrafına ikişer şöyle ikişer iki hamlede çıktığım trabzanlar yapıyorum. Toplam 12 tane olacak. Şöyle 1 2 şeklinde çıkıyorum. 2 4 tane yapmışım şimdi. 5 şöyle 6 azıcık da çekelim şöyle 6 7 8 9 10 11 ve 12. Biraz dediğim gibi ip sert olduğu için beni zorluyor. Bayağı bir kolum da ağrıttı. Ve sonra bunu çekip şöyle birleştireceğim. Biz tekrar sayıp kontrol edeyim. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Şöyle yuvarlak bir halkamız oluştu. Hemen ilk araya, aralarında arkadaşlar hiç zincir yok bunun. Zincirsiz ikişerli trabzan yaptım. Şu şekilde pembe ipimi monteliyorum. 1, 2 tek zincirle yukarı çıktım. Aynı yere, aynı yere batıyorum. Tekrar iki seferde ipimi çıkartıyorum. Yani aynı deliğe iki kere batıyorum çünkü halkayı genişletmem gerekiyor. Şimdi ikinci deliğe tekrar 2 şu şekilde oldu. Yani şöyle bir görüntü. Toplam ne olacak bu sefer? 12 taneydi. Toplam 24 tane olacak. İkinci halkamızı da bu şekilde bitirdik. Toplam 24 tane trabzan yaptı. Tek olan yerlere 2 tane trabzan yaptık. Şimdi artık bunu kare haline getireceğiz. Bunun için şu geniş ikiliden değil de şuradaki geniş aradan yine yeşilimi monteliyorum. Şöyle 1, 2 zincir. Burası artık köşe olacak arkadaşlar. Tekrar 2 tane trabzan yaptım. Araya bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Yani toplam burada 4 tane <clears throat> pardon, aynı yere 4 tane batmış oldum. Araya da bir zincir koydum. Yani burası bir köşe olacak artık. Bundan sonra ise 5 tane 5 ara yere sadece yarım trabzan dediğimiz başını alıyorum, doluyorum ve bir defa da çekiyorum. 2 3 4 ve 5. Evet, 5 tane yarım trabzan yaptım. Şimdi yine köşeye geldim. Burası yine köşem olacak. Şöyle 1, 2 tane köşelerde hep 2 tane çekiyorum. Yine aynı yere 4 tane batacağım ama 2'den sonra araya bir zincir. Şöyle 2 tane çektim. Araya bir zincir ve tekrar ikili trabzan aynı yere yapıyorum ve bu şekilde 4 tane, şimdi 2 tanesi oldu gördüğünüz gibi 4 tane köşe olacak ve devam edeceğim. Böyle kare haline getirdik. Yeşilim de bitti. Şimdi şöyle bir ebruli kağıt ipim var. Bir sıra daha ebruli yine köşe olarak gidecek. Yine köşeden başlıyorum ben bu şekilde. Bu sefer arkadaşlar ne yapıyorum? Buraları hep 2 çekmiştim. Burada da yarım trabzan yapmıştım. Yine yarım trabzan yapmaya devam ediyorum. Köşede yine yarım trabzan şöyle yaptım. Araya yine bir zincir çektim. Burada 2 tane oldu. Şunu da gizleyelim.
Bir defa da çekiyorum. Evet. Yarım trabzanlarıma devam edeceğim. Kağıt ip dediğim gibi biraz sert. Ben de biraz sıkı yapıyorum. Çok delikli de olsun istemiyorum çantam. O yüzden bu şekilde yarım trabzan, yarım trabzan, yani yarım trabzan dediğimiz şey doluyorum ve bir defa da çekiyorum. Bu şekilde <clears throat> böyle bir sırada ebruli ipimizle devam edeceğim. Köşeye doğru geliyorum. O köşeyi de yapayım. Ondan sonra videoyu durduracağım. Böyle geldim. Bütün aralara batıyorum. Yarım trabzan, yine köşeye geldim. Aynı yarım trabzanımla devam ediyorum. Artık iki tane çekmiyorum. Burada toplam 4 tane olacak. İkisini çektim. Araya bir tane zincir koydum. Tekrar bu şekilde iki tane. Evet, böylelikle iki köşem oldu. Diğerleri de bitecek. Bu şekilde son ebrulimi de yaptım. Şimdi son bir sıram kaldı. O da çantamızın ana zemini böyle kahve tonlarında bir renkti. Ana zemini artık kullanacağım. Yine aynı şeyi yapacağım. Köşeden başlıyorum. Daha hep şu köşeden başlarım. Yine bu köşeden başlayayım. Ne yapıyorum bu sefer de? Bu sefer arkadaşlar sık iğne yapıyorum. Şimdi neden böyle yaptığımı soracak olursanız, ben <clears throat> motifi kendim ve kendi sayılarıma göre çıkarttığım için böyle tercih ettim. Aslında bunun bir formülü yok. Herkes istediği sayıda, istediği şekilde bu motifi şekillendirebilir. Aynı yere yine köşeye 4 tane batıyorum ve araya tek zincir çekiyorum. Ay, yine yanıldım, pardon. Şöyle. Ne yapıyorum? Bu sefer hiç başını almadan tığımın direkt batıyorum ve çekiyorum ve bu şekilde oluyor. Diğer kalan ipi de gizlemiş oldum. Evet, son sıram bu şekilde hiç baş almadan tığ batıp çıkararak şu şekilde devam ediyorum. Biraz daha sıkı da olmuş oluyor bu şekilde. Şimdi dedim ya ben biraz sıkı örüyorum diye, o yüzden de biraz kolumu ve elimi de yordu tabii. Bu üç çanta kolay değil. Bu şekilde. Sonra motifler bittikten sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Tığla birleştirmiyorum ben bunu. İğne ile birleştiriyorum. İğne ile birleştirirken de şu kenarı görüyorsunuz. <clears throat> Kenardaki şuradaki içe doğru olan yerlerden karşılıklı tek tek alıyorum. Onu da göstereceğim. İğne ile dikmek daha kolayıma geliyor. Tığ biraz yoruyor beni o anlamda. O yüzden onu da göstereceğim size. Bunları birleştirdikten sonra tekrar tığla örmeye üst tarafını devam edeceğim. Ve diğer köşeye de geldim. O köşem de bitsin.
Ve toplam 4 tane aynı yere batmıştık. Evet, bu şekilde de bir sıramızı yaptık. Etrafı çevrilecek bu şekilde ve motifimiz bitmiş olacak. Son sırayı da tamamladım ve bu şekilde motifim hazır oldu. Dediğim gibi bu motifin sayıları, şekli tamamıyla bana ait. Gördüğümüz bir modeli birebir de yapabiliriz arkadaşlar ama birebir yapmak istemiyorsak, elimiz başka bir motife yatkınsa onu da yapabiliriz. Ve böylelikle yine diğer modele benzer ama sizin eseriniz olan farklı bir model yaratmış olursunuz. Benim de yaptığım oydu bu çantada. Birazcık şeye benzetiyorum ben. Örgüde de hani bir modele nazire yapmış oluyoruz şiirde olduğu gibi. Yani ona bağlı kalarak aynı zamanda onu hatırlatarak yeni bir şey yaratmış oluyoruz. Bu da böyle bir çanta olacak. Bittiği zaman ya da belli aşamaları zaten sizinle tekrar paylaşacağım. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Motiflerimiz bitti. Şimdi motifleri ben ip, iğne ile birleştiriyorum. Tığla birleştirmeyi o kadar sevmiyorum. O yüzden iğne ile birleştiriyorum. Onu yaparken de şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki ilmeklerin içe dönük olanlarından karşılıklı şu şekilde alıyorum ve bu şekilde geçiriyorum. Şöyle sanki aslında arada tekrar bir örgü varmış gibi bir model de çıkıyor. Dikildiği çok da belli olmuyor aslında. Dekoratif bir şey duruyor yani. Şu şekilde tam karşılıklı karşılıklı. Şöyle gösterdiğim zaman belki daha net görebileceksiniz. Şurada karşılıklı birer yanlarından alıyorum. Ve bu şekilde birleştirme işlemi bitiyor. Birleştirme işlemi bu şekilde bittikten sonra bakın burası bu bitmiş hali. Şöyle üstten tekrar ilmek alarak birleştirme yerlerine dikkat ederek bu şekilde yaklaşık 17 sıra sanırım ördüm ve bu bir tarafı oldu. Bu ikinci tarafı. Toplam 3 tane parçası olması gerekiyor bu çantanın. Bu diğer benim bitirdiğim bir çanta. Daha sonra da şuradaki şu bölümü öreceğim. Burası yaklaşık 12 tane şey var. Trabzanı var. Sık iğne olarak yaptım. Bu uzun bir şekilde örüyorum tamamıyla. Ondan sonra buradan yine dikerek şöyle bir içi böylelikle daha böyle kullanışlı oluyor. Yanlardan şey olduğu için, genişletildiği için. Saplarını da daha sonra hepsini bitirdikten sonra yapacağım. Yani elimde toplam şu anda 3 tane, şöyle göstereyim. Başta da göstermiştim. 3 tane çantam olacak. Kağıt ipten gayet güzel şık çantalar. Evet, ben tekrar birleştirme işini yapacağım ve yine üst kısmını öreceğim. Diğer bölümde tekrar görüşürüz. Merhaba, güzel bir sonbahar, hafiften yağmurlar başladı. Mutfak penceremle şöyle ben de çekime başladım. Bu arada evimin de küçük dekor değişiklikleri de yapmıştım. Onları da şöyle göstereyim. Ufak tefek yer değişiklikleri, çiçeklerin yerleri değişti. Ama asıl biten çantalarımı göstereceğim şimdi. Evet. Bu şekilde kağıt ipten yaptığım çantalar bitti. Bu birincisi, bu ikincisi, şöyle. Bu da üçüncü çantam. Bunların yapılışları ile ilgili küçük şeyler çekmiştim. Saplarını çekmedim. Çekinmeyi unuttum daha doğrusu. Sapları örülmedi arkadaşlar. Bir ölçü belirledim kendime. 15 tane evet ip doladım ve ondan sonra o 15 sıra ipin üzerine tek tek şu şekilde bakın göstereyim. İpi dolaya dolaya şöyle bayağı sert sağlam bir sap yaptım. Şu şekilde bakın, buraları da halka şekline getirip bunları bu şekilde içte tabii ki bunlar dıştan görünmüyor. Şöyle diktim. Sapları da gayet güzel oldu. Evet, kağıt ipten çantalarımız bunlar. Tabii videonun başını belki kaçıranlar olabilir. Neden 3 tane? Çünkü bunlar 3 tane arkadaşıma gidecekler. Onların isteği üzerine yapmıştım. Bu şekilde videomu burada sonlandıracağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.